Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne?
PES 2004.
İngilizce işlemeyecek miydik?
Nostalji yapalım dedim.
O zaman yenilmeye de hazırsın yani.
Bilmiyorum.
Hadi başlayalım, göreceğiz. Ben şuradan Brezilya'yı alacağım.
Ben de Fransa'yı.
Tamam, ben sarı.
Ben de beyaz. Başlattık maçı.
A warm welcome to football.
Bakalım hangimiz alacak. Zaten sonuç belli ama yine
The fans are providing a noisy
Bence de.
de oynayalım.
and colourful backdrop for this great occasion.
Yani bir pratiğe de dökmüş olalım.
Let's check the sides now. Playing from the right will be France.
Uygulamaya dökelim yani hangimizin alacağı konusunu.
Playing from left to right are Brazil.
Şimdi şuradan ilk golü.
Ne oldu? İlk gol diyordun en son.
Vazgeçtim.
Hadi.
Birazdan atacağım.
Hadi bakalım.
Gets it forward.
Şimdi çok üzmeyeyim seni.
Tabii canım, ilk başlarda üzülmek istemem.
That is sloppy play.
Lucy de top.
He goes on himself.
Kaka.
Kaka.
Bir orta.
This has been a hard-fought game.
Hadi be, Ronaldo'nun önünden aldı topu.
Headed clear.
Orta orta
Zico.
Hadi.
kurtarmaz.
The shot.
Hadi be.
The keeper blocks it. Surely this time.
Çok uğraş verdim ama atamadım.
Keeper
Aa, ne yaptı?
Kaleci kendisi geliyor.
trouble.
<laughs> Bu ne? Kaleci kendisi gidiyor.
Looking for a free man.
Kaleciden bile topu alamadım ya.
The manager will be pleased to see such committed defending.
Çok çok yakından kaçtı.
Kaleci dedi bu takımda,
<laughs>
Oh, I got one we could do.
kaleci bile dedi bu takımda iş yok, ben kendim gideyim en iyisi dedi.
Kaleci de benim takımımda yalnız.
Tamam işte, kendi takımına bile öyle diyor yani kaleci.
Cushion header.
Bu takımda iş yok, ben en iyisi kendim gideyim diyor.
Offside.
He was offside. This is a replay of that particular incident.
Evet, gol atabileceğini zanneden Furkan. Çok zorladın yani.
It's clear.
Atmayayım atmayayım diyorum ilk dakikalarda. İlla attıracaksın.
Ben şu an ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Seni kaç kaç yani kaç sıfır yensem diye yani.
Ronaldinho.
Ondan dolayı bir matematik hesaplaması yapıyordum.
<laughs>
Is that a foul? There must have been some pushing going on.
Çok üzülmemen için çok atmayacağım yani.
Bakalım. Ne kadar atacağız.
Göreceğiz zaten, bu videoda onun kanıtı. Senin yenildiğinin bir kanıtı.
Hayır.
He tries his luck. He's gone for it, but it's just
Evet.
off target.
Kaleci Henry. Güzel bir topuk pası tekrardan.
Tüh.
It'll be a throw-in.
Emerson. Cafu. Kaptana verdik topu.
Down the line.
Kaka.
Kaka.
Support on his left.
Şuradan güzel bir orta.
Ha, hayır.
Vurdu.
Perfect ball in.
Hadi be. Şu kaleci olmasa. Kalecisi çok iyi.
Gol attırmayacağım bugün.
There's the shot.
Barthez diye bir kaleci, çok iyi bir kaleci.
Easy save for the keeper.
Vieira. Emerson aldı topu.
Marifet kaleci de değil bende.
Possession given away.
<laughs> Göreceğiz en son kimde marifet.
Just a touch wide.
Görelim.
Gerçi böyle konuşuyoruz, ikimiz de 0-0'ız. Ama şu ilk gol olsun mu? Hadi be.
And he's having a pop.
Olmasın.
Just a little right of the target.
Atağa geçtim.
<laughs> Ya ben aslında şöyle
Plays it forward.
Geçemedim.
planlamıştım bunu. Yani Furkan dedi maç yapacağız deyince, ders işlemeyeceğiz deyince ben de dedim çift kale bir maç yapacağız.
Can he find a free man? And he has a go from there. No trouble for the keeper.
Fransa ile Brezilya. Tek kale olacağını bilsem yani yapmazdım. Hiç eğlenceli değil.
<laughs>
Biraz sonra gol de gelir yani. Yakın golün gelmesi.
And he's off along the left touchline.
Bak daha yine geçemedi. Evet Kakao, bu sefer
Göreceğiz.
He's lost it.
bırakma. Bırakma bu işi. Çok kötü bir kafa ya.
And it's a header. The keeper has been kept busy today.
Kalecileri iyi adamların.
We've had a few decent attempts, but the keeper's been too good
Ben iyiyim.
<laughs> Furkan kendini ön plana çıkarma çabasında.
today. Sends it forward. A long pass to the left.
Zidane.
We have reached the half-hour mark.
Zidane, evet Zidane dönüş yap bakalım. <laughs> Evet, başı döndü adamın.
Looking for space down the left-hand side. Nice touch there. Plays it back into the middle.
Ronaldinho'ya bak sen şimdi. Tüm sahayı geçeceğim.
Down the right.
Ya ama bu oldu mu şimdi? Arkadaşlar diyeyim, maçta çok faul olabilir. Furkan çünkü topu alamayınca faul yapıyor.
He's gone for it.
Evet.
Şimdi birinci
Emerson. Ah olmadı.
He's gone for goal. He's overhit that.
3 tane daha kale olsa olacaktı. Üstü 3 tane daha kale olması lazımdı.
Thumps it long. A lovely little touch there.
Evet. Hadi be, offside.
offside.
The referee's assistant says offside. Here we see the replay.
Hadi. Makelele.
Zé Roberto.
He's been fouled.
Makalele. Roberto Carlos.
He continues his run down the right.
Güzel çalım. Roberto'yu güzel çalımladın.
Penaltı.
Referee
Hadi be,
Ya ben mi
blows for the free kick.
penaltı.
faul yaptım? <laughs>
Derken kendisini faul yaptığını anlıyor. <laughs> Kendisi faul yapıp penaltı diyor.
Lays it off first time.
Evet arkadaşlar. Yani gözünüzün önünde beni kandırmaya çalışıyor.
Emerson
Ama hakem yemez.
pumps it upfield.
Bu da kesin Furkan'a göre free kick'tir.
Adamlar kendini yere atıyor.
The referee doesn't seem too happy with that challenge.
Evet.
Bana faul yazıyor.
Furkan vurmasa.
5 To go to half time.
Zidane da yine. Bir daha Zidane dönüş yap bakalım.
He's stolen it.
<laughs> Yapamadım.
They've got a throw in.
Yaptırmam çünkü. Emerson.
The ball's gone out again, and that's another throw.
Vieira. Kakao burada. Evet, Emerson'la Zidane karşı karşıya, Emerson aldı.
They've got the ball again.
Evet. Furkan bu harekete takmış durumda. O sırada fırsattan istifade yapıp
Still him.
<laughs> Çok iyi attın.
Here's a strike.
evet, kaleciye yuvarladım topu.
Well, to do better than that to seriously trouble this keeper. You're right, he took that
Yani
Evet, şimdi tek adamla.
with ease.
bakalım tek adamla.
Clearly a foul.
Tabii faul yapmaktan sıra gelirse.
Evet, Emerson. Olmadı.
Looking for some open space.
Bu maçı golsüz bitiremem.
No, it's been intercepted.
Kakao, Ronaldinho, Z Roberto, Roberto.
Hadi.
Evet, offside.
Slides it through.
Offside. Zaten ilk yarı bitecek şimdi.
Offside Furkan yanlış anlamış.
And it's offside. Let's take a look at that again here. Carries the ball through the middle.
Ah be.
Great first time ball.
Atmam lazım ya.
Stoppage time. Evet, ilk yarının sonuna geldik.
And the referee calls time for the end of the first half.
İlk yarı 0-0.
İkinci yarıda
İlk yarıda gol yemeden kurtardın.
They started off rather well, Trevor.
İkinci yarıda ne yapacaksın bakalım.
bakalım.
They did, Peter, and let's hope we see more attacking football from them in the next 45 minutes.
Ben de aynı şeyi senin için düşünüyordum. O zaman çarpışmaya devam.
The score.
Şimdi şöyle ilk
The second
Çok
golü atalım.
half gets underway.
rekabetli bir maç oluyor. 0-0 maşallah.
Will we see a goal in the second half?
Eşitliği bozalım.
The shot comes in.
<laughs> Çok hayatımda gördüğüm en kötü vuruşlardan bir tanesini gerçekleştirdi.
And the ball goes out of play again.
Evet, ben de Zidane'a pas verdim. Ama alırım. Lucy, Gilberto Silva,
Hayır, geçirmem. Şimdi ilk golü atalım artık. Yeter, çok uzadı.
The referee's blown his
Anca
Vieira, Lucy.
whistle.
faulle durdururuz.
There was some pushing there. Free kick given.
Kaleyi denedi.
Straight at goal.
Olmadı. Ronaldinho ya.
That's a foul.
Kakao yapmış.
Yeter artık, faul yapmayı bırak. İlla ki atacağım golü.
Incredible block.
Evet, artık yavaştan atak yapmaya başlayabilirim ya.
And he shoots.
Ah be.
Oh, just to the right of the post.
Yavaştan atak yapalım.
Touches it on.
Tabii ben izin verirsem.
Hadi be!
İşte bu.
Olmaz ya.
İşte bu.
Hemen bu skoru tamamlamam lazım. Geç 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 buraları. O golü görmek istemiyorum.
Şimdi tekrar ikinci gole doğru koşalım.
They finally got in front, Trevor. Do you think they can hang on?
Well, they've got the players to win, but there's still plenty Of time, of course, for that equaliser.
Ya ne sarı kartı ya.
It's a foul.
Hakem taraf tutuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sarı kart değil, avantaja bırakmıştı.
Herhalde Fransız olabilir.
The right-hand channel is an option. Would an attack down the left side be worth it?
Tamam artık ikinci golü.
He takes the ball sideways. Knocks it upfield.
Gilberto Silva!
Going for goal. Off the post.
Oo.
Direkten döndü. Çok güzel bir şuttu.
Really hammered that one.
Gerçekten çok yapmıştı.
Bakın arkadaşlar ya. Kaleci baka kaldı resmen. Evet. Çok saçma bir gol geliyor.
Hayır.
It's a chance to pull level.
Hadi be. Çok saçma
That was a powerful drive.
müdahale, çok saçma şut gibi bir şey oldu.
Evet.
Ama atacağım. 30 dakikamız var.
Reached the hour mark.
Ben de atacağım ikinci golü şimdi.
Makelele.
Kaliteli bir gol gelecek yani.
Hadi be.
Ronaldinho.
Ronaldinho vurdurmuyorlar. 3 kişi dalıyorlar.
Fires it in from quite a distance.
Hayır hayır.
Ronaldinho.
And he hits it.
İşte kaleci.
Emerson yapma ya.
The referee calls a foul. There must have been some pushing there.
Yine bir faul daha alıyoruz.
It's just a warning. I don't think a card is necessary here.
Ronaldo. Evet, saçma hareketlerinden Furkan'ın bıktık artık.
<laughs>
Faul üstüne faul.
Resmen adamı ittin.
Ronaldinho. Ronaldinho vuruyor.
From way out.
Çok kötü bir vuruş.
That was a real chance, and he should have done better.
Yana iki tane daha kale koymaları lazımdı. Ronaldinho.
Çok attı. Aa.
Son anda kurtardı. Ama bir işe yaramadı.
<laughs> Senden çıktı.
Well, that's just sloppy.
He dribbles out to the right.
Pires, Roberto Carlos.
Taç.
Müdahale etti, taç.
They got another throw in.
Aa, benden çıkmış.
Evet. Ronaldo karşı rakibin oyuncusuna
Great ball. He takes it off to the side.
pas veriyor. Karşı takım oyuncusuna pas verdi.
He plays the first time ball. That one is intercepted.
Evet. Kendi kendine çalım attı arkadaşlar. Lucy. Lucy. Evet, adamın geçmesine izin vermiyorlar.
That was an obvious foul.
Evet, Roberto Carlos iyi olduğu alanlardan birisi.
45 metreden.
45 metre.
It's a good try.
Top kalecinin kucağında.
Approaching the last 15 minutes of the game.
Arkada adam yok ki.
Kaptan Cafu. Kaka.
Touches it back.
Emerson.
Evet, ikinci gol geliyor.
Evet, Henry ile geliyorlar. Junior'da top. İki kişi.
He's off on the long run.
Evet.
Topuk pası Ronaldo. Roberto. Evet, adama bir rahat vermiyorlar.
Another shot blocked by the keeper.
They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today.
Hadi artık ikinci gol.
Emerson.
A long-range effort. It's a lovely touch.
Lucy. Lucy yapma ya.
The referee stops play here.
Son 10 dakikamız kaldı. Furkan'a bir gol atmam lazım. Furkan'a bir gol atmam lazım.
He tries from way out. Amazing save by the keeper.
Şurada çok heyecanlı dakikalar, özellikle benim için.
Hadi ikinci gol. Şimdi geliyor.
Getting deeper inside the opponent's half.
Bu sefer bırakmayacağım.
Atmam lazım Furkan'a bu golü. Atmadan bırakmak yok.
Can he keep it going? Plays the long ball out to the right.
Atmadan bitiremem bu maçı. 83 7, son 7 dakika.
Can he find his man?
Buradan.
Bu takımın oyuncuları da çok kırılgan.
They've got a free kick.
Her şeye faul.
Angled in towards goal.
Çok kötü.
A little too high.
Lucy.
Only 5 minutes remaining.
Evet, Lucy yine çiğniyorlar.
Surely that was a foul.
Kendini yere atarsa çiğnerler.
Henry.
Breaking through.
Henry tek başına gitmeyi tercih etti. Ama kötü bir tercih yaptı. Zaman öldürmeye çalışıyor rakip.
Faulü vermiyor.
Kakao.
And now they're going to try their luck down the right.
Emerson. Roberto. Z Roberto.
Zé Roberto. Obviously, he's not allowed to do that. Free kick.
Roberto Carlos. Orta açmasına müsaade etmiyorlar. Stoppage time.
Korner.
That's the first corner of the game.
Buradan atmam lazım benim.
Can they make it count in front of their own fans?
Son dakikalarda.
The fans are definitely expecting a goal now.
Hadi artık.
Can
<laughs>
Öf, kaleyi denedim ama olmadı.
they convert this?
Çok kötü gitti.
The ball's over the line for a goal kick.
Zaten maç bitti.
90 minutes have passed on the clock. Now we're into stoppage time.
Stoppage time.
Şu hareketi.
Down the left.
Son anlar.
This one was too long.
Hemen gol atmazsam sürekli faul yapıyor. Evet arkadaşlar, sürekli faul yapıyor yenmemek için.
The referee has blown his whistle. So what can they do with the free kick?
Orta. Hadi be, çok kötü bir kafa vuruşu.
A great header.
Ve 1-0.
Evet, şimdi yenilmiş olabilirim ama bunun rövanşı da var.
Rövanşında 3 gol atacağım.
Göreceğiz bakalım rövanşında kim alacak. Videonun devamını istiyorsanız kanala abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Videoyu beğeniniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.